Türkiye Yunanistan'la arasına duvar örüyor. Hem de tam 8,5 kilometre uzunluğunda.
Yunanistan sınırından başladık. Orada inşallah ileriki dönemde duruma göre devam edecek gibiyiz.
Ama Edirne valisi duvar biraz da ödeneklere bağlı diyor. Ödenek deyince de akla Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye göç nedeniyle verdiği destekler geliyor. E peki Türkiye Avrupa'ya göçü mü engelliyor? Biliyorsun Esad rejimi devrildiğinde Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen Ankara'ya gelmiş ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmüştü. O görüşmenin başlıklarından biri göçmenlerdi. Avrupa Birliği Suriyelilerin dönüşü için Türkiye'ye 1 milyar euro daha vereceğini söylemişti. Bu duvarın onunla bir ilgisi var mı bilmiyoruz ama kesin olan bir şey var. O da Edirne'nin Esad döneminde Suriye'yi terk edenlerin Avrupa'ya geçişte kullandığı bir rota oldu. Zaten bu yüzden Türkiye ile Yunanistan arasında sık sık kriz çıkıyordu. Ama aslında duvarı ilk ören de Türkiye değil Yunanistan'dı. Atina, Taliban'ın Afganistan yönetimini ele geçirmesiyle başlayan göç dalgasına karşı Meriç'te 40 kilometrelik duvar ördü. Sonra bu da yetmedi, duvarı 120 kilometreye kadar uzatmaya karar verdi. Peki sence Türkiye Yunanistan sınırına duvar örerek neyi amaçlıyor?